Temsil ettiği işçi sınıfının en kararlı savunucularından biri olan RMT'nin Genel Sekreteri Bob Crow, mücadelesiyle dostları kadar düşmanlarının da saygı duyduğu bir işçi lideriydi. Merkezi hükümeti arkasına alan Londra Büyükşehir Belediyesi Başkanı Boris Johnson'ın metro çalışanlarını hedef alan tarihin en büyük saldırısı karşısında ilk raundu kazanan ve Boris Johnson'a geri adım attıran Crow kalbine yenik düştü. İngiltere tarihinin en mücadeleci sendika liderlerinden biri olan Demiryolu, Denizcilik ve Taşımacılık Sendikası RMT Genel Sekreteri Bob Crow, 52 yaşında hayata veda etti. 11 Mart Salı sabahı evinde kalp krizi geçiren Bob Crow, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Everything we've seen, we built up. We built up
Bob Crow, mücadeleci kişiliği ve sendikal hakları tavizsiz olarak savunmadaki kararlılığıyla hem örgütlü bulunduğu kamu alanında hem de özel sektördeki patronların korkulu rüyası oldu.
Brothers and sisters, if anyone thinks there's any benefits in there to any single group of workers, you tell me. And here's their benefit. And I'm going to tell Johnson here tonight through his spies and Brown and Duffy, you can stick your document right up your fucking arse.
16 yaşında demir yollarında çalışmaya başlayan Crow, 20 yaşında sendikal mücadele içerisine girdi. 1991 yılında RMT Sendikası'nın yardımcı genel sekreterliğine seçilen Crow, 2002 yılında yapılan seçimleri kazanarak RMT'nin genel sekreteri oldu. Crow, genel sekreterlik yaptığı 12 yıl içerisinde gerçekleştirdiği sayısız başarılı grevle devraldığı üye sayısını 52 binden 80 binin üzerine çıkardı. Haksızlığa uğrayan tek bir üyesi için tüm sektörü harekete geçirebilecek güçte olan Crow, imzaladığı başarılı toplu iş sözleşmeleriyle üyelerini İngiltere'nin en fazla maaş alan ve 9 haftayla en uzun süre tatil hakkı olan işçiler konumuna getirdi. Her sektördeki mücadeleci işçilerin gıpta ettiği bir sendika lideri olan Crow'un 80 bin üyesine rağmen hem sendikal hem de politik hareket üzerindeki etkisi ve ağırlığı 1 milyon üyeli sendikalardan daha fazlaydı.
Well, number one,
To act like a union should act, and that's making sure it's membership led, that the members of the union decide the policy of what the union is, and the officials, even myself, carry out what the members Fortunately, we've got our view over.
Bir sendikanın yapması gerekenleri yapıyoruz. Önemli olan sendikaya liderliğin üyeler tarafından yapılması. RMT sendikası olarak kuruluş ilkelerimize uygun olarak örgütleniyoruz ve mücadele ediyoruz.
We give advice, but we're a membership-led union.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığımız için üye sayımız artıyor.
And I think what we do is organise on the principle
Nihai hedefe ulaşmış değiliz ve daha kat etmemiz gereken uzun bir yol var.
founded on, and that's education, educating the work.
Sendikal haklara ve işçi sınıfına karşı saldırılar karşısında sendikaların elini kolunu bağlayan Margaret Thatcher zamanında çıkartılan sendikal yasaların kaldırılması için büyük bir çaba içinde olan Crow, 2012 yılında kurulan Sendikal Özgürlükler için kampanyanın başkanıydı.
Pay his deposit, and on top of that as
Crow hem sendikal alandaki kararlı tutumu ve grev hakkını tereddütsüz kullanması hem de iş yerlerinde üyeleri üzerindeki baskı ve yıldırma politikalarına karşı tavizsiz mücadelesiyle Londra Büyükşehir Belediyesi ve merkezi hükümetin hedefindeydi. Crow, Londra metrolarındaki gişelerin kapatılması ve metrolarda çalışanların iş çalışma koşulları ve ücretlerinin yeniden düzenlenmesi planına karşı 4 ve 5 Şubat'ta öncülük ettiği 48 saatlik grevle Boris Johnson'a geri adım attırdı.
No, I don't think this government cares at all. I think they're a rotten lot, to be honest with you. I think all they're bothered about is looking after the bankers and big business and allowing working people to deteriorate. But one thing's for sure, we're not going to accept it. And if we have to call strike action to defend our members, we're going to.
Mayıs ayında yapılacak yerel seçimlere katılacak olan sendikaların ve sosyalistlerin oluşturduğu koalisyon TUSK'a açıktan destek veren Crow, TUSK sadece sendikal haklar değil, her türlü adaletsizliğe ve ayrımcı politikalara karşı da mücadele etti.
Tories carrying out policies of privatisation, keeping anti-trade union laws. Why was we expelled? Well, we was expelled because our Scottish members, not on their own, but asked permission for them to use their funding to support a political party called the Scottish Socialist Party.
100 yıl önce kurduğumuz İşçi Partisi'nden İskoçya şubemizin bağışlarını İskoçya Sosyalist Partisi'ne vermesini onayladığımız için kovulduk.
Whatever the wrongs and rights of the Scottish Socialist Party, they didn't understand our members why that Tories and Labour continually privatised the workers that worked for them, continually either brought in anti-trade union legislation or refused to repeal it, and constantly took us to illegal wars throughout the world.
Irak'a saldıran, halkın haklarına göz diken, özelleştirmeci ve sermaye yanlısı bir parti içinde zaten yer almazdık. Parlamentoda bulunan 3 parti de özelleştirmeci, savaşçı ve işçi düşmanı.
Where another party
Irkçılığa, faşizme, işgal ve emperyalist saldırılara karşı yapılan etkinliklerin en önde gelen konuşmacılarından biri olan Crow, İngiltere'de ve dünya çapında mücadeleci sendikacılık anlayışının gelişmesi için yapılan girişimlere destek verirken Avrupa Birliği'ne açıktan karşı çıktı. İngiltere işçi sınıfının mirasına sahip çıkmaya ve korumaya özel bir önem veren Bob Crow, her yıl geleneksel olarak kutlanan Tolpuddle Festivali ve Durham Madenciler Buluşması'nın gerçekleşmesi için maddi destek verirken bu kutlamaları da hiç kaçırmadı.
Well, basically all Political parties are is that they represent class of people. The Tories and Liberals represent the bosses, and at the moment in time we've got a Labour Party that represents big business as well. They shun themselves at looking after working people. They treat the working people like a concrete necklace round their neck. And what we really want is a party of Labour. My view is that the Labour Party is completely gone by its sell-by date for working people. And what we need is a party of workers and of trade unionists, the unemployed, people that are facing social deprivation, to come together and form a political party of Labour to fight big business and give workers a voice in Parliament.
Mr. Crow, thank you very much.
Thank you. All the best, mate. See you.
Sendika liderleri Crow'u üyeleri tarafından sevilen ve düşmanlarına korku salan biri olarak tanımladılar. Crow için hem RMT'nin merkezinde hem de RMT'nin internet sayfasında açılan günlük üzerinden binlerce işçi ve sendikacı duygu ve düşüncelerini paylaştı.